Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda Ruhun Duymaz dizisinin gün değişikliği ile alakalı konuşacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki dizi bildiğiniz üzere pazartesi gününden cumartesi gününe alındı. Ee, benim fikrimce bu çok yanlış bir karar. Çünkü ben şu ana kadar hiçbir dizinin gün değiştikten sonra reytinginin arttırdığını görmedim. Yani umarım bu bir ilk olur. Hani bunu gerçekten istiyorum çünkü dizi gayet başarılı, güzel bir, zevkli bir iş. O yüzden reytingin arttırılıp daha uzun süre gitmesini tabii ki çok isterim. Fakat yani ben uzun süredir çok sıkı dizi takip ediyorum. Türk dizilerini çok sıkı bir şekilde takip ediyorum ve şu ana kadar gün değişikliğinin hiç işe yaradığını görmedim. Ee, diğer yandan da e, şunu söylemek istiyorum. Fragman gibi bir şey verildi bölümden sonra bildiğiniz üzere. E, dokuz Eylül Cumartesi olacak yeni bölüm. Yani iki hafta falan bölüm olmayacak. E, muhtemelen dokuz Eylül'de de artık Kardeşlerim ya da Gönül Dağı falan da yeni sezonlarını açmış olur. E, Cumartesi gününü bildiğiniz üzere e, diğer rakipleri de Kardeşlerim, Gönül Dağı ve Ya Çok Seversen dizinin rakipleri oldu. E, yani şunu da söyleyeyim ki Kardeşlerim, Gönül Dağı dördüncü sezonda, yani ikisi de dördüncü sezonlarına başlayacak bir iki hafta sonra. E, ve hiçbir izleyici dört sezon izlediği bir dizi, yani kış sezonunda özellikle hani reytingi yüksek olup beğenilen işlerden ikisi de. E, dört sezondur izlediği bir diziyi e, yani on üç on beş bölüm sürecek bir yaz dizisi için e, bırakır mı bilemiyorum yani. E, ki muhtemelen de çoğu kişi bırakmayacak. Yani benim gibi işte e, çok seven bir iki kişi falan izler. Ya da hiçbir dizi izlemeyenler, hani cumartesi günü hiçbir şey izlemeyenler diziyi izlemeye devam eder. E, yani ben de bırakacağımı düşünmüyorum açıkçası. Kardeşlerim de hani benim için çok özel bir dizi. Hani ne yapacağımı henüz bilmiyorum. E, çünkü iki dizi de benim için değerli ve e, sevdiğim diziler. E, o yüzden muhtemelen ikisini aynı anda falan izlemeyi deneyeceğim. Artık değişik yöntemlerle. <laughs> E, başka çünkü aklıma bir fikir gelmedi şu an için. E, yani benim dışımda da hani belki bir iki kişi daha hani çok diziyi sevenler izler e, bu şekilde. Fakat onun dışında kimse e, oturup da Kardeşlerimi, Gönül Dağı'nı hani ikisi de doksan yüz bölüm üzerinde diziler bırakıp da gidip yani on üç on beş bölümlük bir dizi izlemez diye düşünüyorum. E, o yüzden bence çok yanlış bir hamleydi günün değiştirilmesi. E, üstelik şu da var. E, dizi arkadaşlar e, pazartesi gününde bu hafta ve e, yayınlansaydı eğer e, sonraki hafta e, tek dizi olacaktı. E, dört Eylül'de galiba yeni bir dizi başlıyor A T V'de. E, bir tek o var rakibi olacaktı. Onun dışında yani tek diziydi. Gayet de rakipsiz güzel bir şekilde ilerliyordu bence. E, gün değişiminin açıkçası yanlış olduğunu tekrardan belirtmek isterim. E, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.